Burası Akçay Sarıkız sahili. Bugün on sekiz Haziran iki bin yirmi iki Cumartesi. Ee, işte okullar yeni tatile girdi. Henüz yazlıkçılar tam olarak gelmediler ama halihazırda böyle bile bir kalabalık var. Sahil çok güzel. Bugün karadan esiyor rüzgar. O yüzden sahil, deniz daha temiz görünüyor. Bazen çok kirlileşiyor, özellikle bu kıyı kesimleri. İşte bugün temiz hali. Ee, sahilde gezinirken işte görüyorsunuz yerde sürekli her yerde bir cam parçası var. Özellikle şu kırılmış, atılmış cam parçaları. Yani bunları buraya hadi içiyorsunuz, tüketiyorsunuz bunu güzel kardeşim de çöpe niye atmazsınız? Yani niye kırıp buraya atarsınız? Bakın kırık parçalar insanların ayaklarına batacak, kesecek. Düşünseniz yani en az üç ay onların hastane postane koşturacaklar. Tedavi peşinde, denize giremeyecekler. Bütün yaz tatilleri, e, perişan olacak. Yani bunu yapmak nasıl bir insana mutluluk verir bilmiyorum ama yani bu yanlıştan dönmemiz lazım. Niye atılır bu camlar, bu kadar cam parçaları kırık? Çünkü bazen insanlar sahilde terliğini çıkarıp denize giriyorlar. O arada kestiğini düşünün ayağını. Bir de işin ilahi adalet boyutu da var. Yani o camı kıran atan kişinin anası, babası, kardeşi, eşi, dostu, yakını da gelip basabilir. Kendi de basabilir, ayağını kesebilir. Yani sonuç itibariyle bu yanlışlıktan dönmek lazım. Yani kimseye faydası olmadığı gibi çok büyük zararı var. Yani bunu görüp de söyleme ihtiyacı duyuyoruz. Umuyoruz bunlardan vazgeçilir. Evet, Akçay sahili şu an sakin gibi bir nebze, yavaş yavaş kalabalık oluyor ama artık pazartesiden itibaren okullarda tatile girdi. Yazlıkçılar gelecek. E, gelen, e, sorunlarıyla, sıkıntılarıyla gelince buralar mahvoluyor. Oysa herkes üzerine düşen sorumluluğu yerine getirse, gelse buraya sigara izmaritlerini bir çöp kutusuna alsa, yanındaki bir bardağın, kağıt bardağın içine, bazıları öyle yapıyor, bakıyoruz, içine atmış. Kimisi bu tükettiği, e, cam şişeleri, kutuda olanları, metal kutudaki olanları çöpe atıyorlar, yanlarına getirip işte bak ne kadar güzel bir sorumluluk almışlar. Bu insanlar, e, doğru olanı yaparken Yanlış yapanlar çok olunca ortaya daha çok böyle sorunlar, sıkıntılar çıkıyor. Yani umuyoruz herkes üzerine düşen böyle bir görev yapar. Bu sahil hepimize ait çünkü hepimiz kullanıyoruz. Herkese iyi tatiller, keyifli tatiller diliyorum.